Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lar lar lar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin
Minecraft serimizin beşinci bölümünde karşınızdayız.
bölümünün karşınızdayız. Arkadaşlar, bu videoya güzel bir konuğumuz var. Kardeşim Ertuğrul. Alkış. Şak şak şak. Şak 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 şak. Arkadaşlar, siz gittikten sonra biz bir kılıç yaptık.
Anlayan anladı. Yani
Medir'in çok uğraştı falan. Şeye baktı. Aha. Mehmet. Beni buradaki diktiğim ışık. Kapatı kapatı.
sen hala büyümedin mi?
Arkadaşlar bu bence bir şey yapmayı unuttuk.
Bence açılmamız lazım arkadaşlar.
Bir dakika. Gezdiğimiz yerde size. Arkadaşlar, biz şunu fark ettik. Tamam, güzel izliyorsunuz da.
Like atmıyorsunuz abi.
Yazmıyorsunuz abi. Abone olmuyorsunuz abi. Bu videoya kaç ne kadar like? Çıtayı alçaltıyorum sizin için. kırk like en az.
Arkadaşlar siz hele bir like atın.
yüzden kırka düştüm ha. Ona göre yani.
yüz elli iken kırka düştü.
yüz elli, yüz iken
Bence arkadaşlar açıralım. Ne diyorsunuz? Bir anda böyle bir istek geldi bana.
bir yemek yiyelim. Şimdi gebereceğiz.
Bir at, yo geberek Hasan evimize doğru. Pardon. Bir yerden atlamamız lazım. Ee, boş ne var şu anda? Yok, yün lazım olur. İki dakika şurada teleport patlamıştı hatırlıyorsanız. Yok, burada patlamamış. Ee,
Maden yapacağız arkadaşlar bu videoda.
ondan sonra da açılacağız.
Bizim açtığımız o maden çukuru çok kötüydü.
Biraz doğru söylüyor olabilir.
Hiçbir şey yoktu.
Ya öyle değil mi?
Çok
Arkadaşlar oyun kasıyor. Ee, sizi ne zor şartlar altında video çektiğimizi anlayın. Ona göre like atın. Beğenmiyorsanız dislike atın. Ama
atmayın da benim kadar.
beğenmiyor oldukları için beğenmemezlik de yapmazlar bizim arkadaşlarımız.
Yani dislike, dislike Bediran dediği gibi dislike gibi kötü bir şey yapmanızı
Yani beğenmiyor olabilirsiniz.
bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ama.
Ona göre davranırız. Aa, puan vardı bu.
Şimdi madeni yap. Maden kısmımıza gidiyoruz. Bir dakika dur. Dur dur. Çok koşuyorsun. Dur. Koşma bir. Neremiz madende bizim? Şu altı doğru bir gideceğiz. Suya devrilmeyiz, yaklaşalım bakalım.
Bekle bir bakayım. Atlarız baba. Ben o kadar Minecraft diyeyim yani. Ben kendime güveniyorsam siz de bana güvenin. Bu ne lan?
Tabanımıza bir şey koyalım ki Bedirhan.
Aa, mürekkep balığı şey keçesi mi ne?
Ya.
Arkadaşlar.
Şunu altına koyayım ki.
Oraya değil şuraya koyacağım.
Arkadaşlar. Nereye?
Koy.
Bir bırak.
Bekle. Koy. Oğlum şuraya koysana. Bu kadar.
Arkadaşlar konuğumuz sesini daha çıkarmadı.
Şuraya anlamıyorsunuzdur.
Kanalın var mı senin?
Var. Ama videosu yok. Ama atacak, merak etmeyin arkadaşlar. Kömür, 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 kömür. Al.
Ben gördüm ya.
Dada.
O yüzden P U B G videosu falan göstereceğim. Kon konuğum iki kardeşim sizlerle
Gel.
konuşsun. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Gel mikrofonu konuş.
Enayi.
Mikrofonu konuş. P U B G videosu gelecek size. Bakır.
Üstüne geçeriz.
Üretim. Ha, ha. Mikrofona bir konuşsa konuşacak mı?
Ay ay.
Yine.
<clears throat> Yine kömür. Hasan kömür değil de şey demir vardı.
Konuş.
En yakın zamanda P U B G videosu geliyor.
Altımızda demir var.
Bağır. Ki sesin gitsin.
En yakın zamanda P U B G videosu geliyor.
Dal dal. Çık.
R P Grand videosu da gelir.
Yanlış yere çıktın. Sağdan çık. Merak etmeyin arkadaşlar. Ölmeyiz. Biz yetişiriz. Aa!
Aynen Bedirhan.
Şimdi geliyor P U B G videosu.
Aynen.
Şimdi hatta yükleyeceğim.
Onun da kanalına bir koyarız.
Kanalın ismini düzeltiriz. Yakında yükleyecek. Biz de onun kanalını tam da şuraya koyacağız bak arkadaşlar.
Buraya yükleyeceğim şu anda.
Bir dakika. Tam da şurada kanalı olacak.
Şurada.
Pardon. Tam
Benim kanalım.
burada benim kanalım olacak.
Şurada.
Onun kanalı da burada olacak. Burada video olur.
Şurada olur. Şurada videosu.
Şu anda yüklüyorum.
Şurada benim kanal.
Burada olur. Tam orta.
Abi şu anda yüklüyorum.
Tamam. Başka bir yerde çekmeni tavsiye ederim. Çünkü biz burada video çekiyoruz.
Abi çekiyorum.
Hayır.
Ya ekran kaydını açacaksın.
Hiç kapalı.
Onun ayarlarını sana göstereyim. Öyle daha rahat çekersin.
İnsan göstereceksin biraz bana.
Gel. Gel ekran kaydı.
Allah. Zaten diğeri
Arkadaşlar ben iki dakikalığına devraldım ikisini de.
Evet tamam. Ekran kaydını ayarlayacağım. Hap çekir ver.
Ha.
Hap çekir öyle.
Girdi. Ama sonra.
Ya taş kazmaktan bıkmadın mı?
Yo, taş kas.
Zombi sesi duydum.
Taş kılınç, taş, taş, taş. Ben duymadım.
Ben devraldım arkadaşlar. Ya bence burası çok boktan bir yer oluyor. Sen bunu nasıl görmezsin?
Gördüm, almak istemedim.
Aha, lazım meşale yapıyor.
Eski Minecraftçılar olunca yani biraz insan değişik oluyor. Arkadaşlar bu yüzden kusura bakmayın. Unutmuşum nasıl oynayacağımı. Benim eski videolarımı da koydum zaten. Ee, e, benim kanalımdan görebilirsiniz.
Koymuşlar. Koyuyoruz.
Ee, kanalımı koydular.
Linki de
PlayStation. PlayStation yani.
beyaz PlayStation fotoğrafı. Bizim değil.
P C dört.
Arkadaşlar bu arada bizim değil.
Ya, hiç yorum yarınlar yokmuşçasına.
Bizimki bir. Aha. Oo. Oo.
Hasan bence gitmemizi tavsiye etmiyorum.
Balık yiyeceğim.
Balık.
Çık.
Akşama balık var o.
Akşama balık yiyeceğim ben. Şu siz, sizler tek alıyorsunuz. Zombi mi öldürdü lan sizi? Bizim.
Zombi mi öldürdü lan sizi çaresiz.
Zaten atla gitsin altımıza bak.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına.
Oğlum ben yemek yapıyorum.
Al. Al bir şeyler.
Şunu o maviyi alsana.
Çık. Al.
Ben kulaklık kulağa takılınca kirleniyor.
Ben alayım mı? Ha, ben alıyorum Hasan.
Onun şeyini değiştirmem gerekiyor. Bunu güzel temizlemem lazım.
Size kulağınıza kirli bırakmayın. Şaka yapıyorum.
Hasan iki dakika ama ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar konuştum. Hiçbir şeyin sizle alakası yok. Çok bildiğiniz.
Oh.
Tamam. Bak buraya geliyorsun tamam mı açtığında. Burada cihaz sesi ve mikrofonu diyorsun. Başlat diyorsun.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bekle biraz da. Şimdi başla.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu, şu anda P U B G videosu çekiyoruz.
P U B G girmiş P U B G
Bir şaka yapıyorsun.
Ay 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 yandım ay
Ay yandı.
Sesim kötü gelebilir.
yandım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Baba yandı.
Ben geri devraldım.
Gidiyoruz. Hasan gidiyoruz. Hasan gidiyoruz.
Kulağınızda ne var sizin ya?
<laughs> Ulan sizin ya.
Gel.
Lan buradan çıkış yokmuş lan.
Ya.
Gel.
Oğlum gittikçe puan yükseliyor.
Ne yaşandı?
Ne puanı?
Tamam.
Bence yatalım arkadaşlar, ben korkuyorum.
S L T. Ben F şubesindeyim arkadaşlar. O yüzden F yaz. Arkadaşlar karneniz, karnemizi aldık.
Karnenizi yazın.
Karnenizde ne aldınız? Söyleyin. Valla.
Au.
Dik döneme alan arkadaşlarımız özel yazsınlar. Valla onlara kalp koyacağım.
Bir ama.
Biz arkadaşlar en iyi belgeyi aldık.
Ana küçüğü. Küçüğü geliyor. Hasan kaç.
Turuncu belgeyi aldık. Allah yakar onu işte. Alanı beni de yaktı. Geber! Oy.
Sesi duydum. O edemiş.
Q yaptı. otuz bin. Biraz yemek yiyeceğim.
Bence arkadaşlar ileri gidelim. Maden de yapmayalım. Dağılalım gitsin. Zaten ölünce geri buraya gelmeyecek miyiz?
Tamam. Bu fidanı çok istediği, bir şey yapmak istediğim çizim için dikiyorum.
Konuşma kasıyor. Arkadaşlar. Yani paramız yok. Gerçekten yok.
Ben bunu. Bir de bunu.
Bana para ver. Bana para ver.
Şunu şey al.
Bana para ver. Bana para ver. Ben koştum yine acıktım ya. Yaşıyorum yanlış. Yarınlar yok kesin. Arkadaşlar. Şurada aslında istikrarımı koysam
Arkadaşlar köyümüz lazım.
köy bulursak biz yaşarız.
Vallahi orada yaşarız. <laughs>
Köyün reisi seçiliriz. Aha, en sevdiğim odun yeşil odun.
Oraya kadar ben gideyim.
Yeşil alıç. Hayır.
Arkadaşlar bir eski şey bir şey hatırladım. Bak ne oldu söyleyeyim. Evet, ben biz oyun oynuyorduk. Bismillah, arkana bak. Maden sandım bir anda.
Maden zaten. Gel madene gidelim.
Taş mı? Ama o
Ananı ki.
dur dur.
Kaç, bir şey seç. Bir şey seç. Taş. Bunu seçme.
Ha, bu bu.
Bunu vuramayız. Hasar olmaz.
En iyisi koşmak.
Bence de. Arkamızı dönelim mi?
Hayır. Geliyor.
Ağacın tepesine çıkmalıyız. <gasps> O çıkıyor değil mi o sürüngenleri?
O sürüngenler içerideki.
Tamam. Burayı.
Domuz yemiyoruz.
Siz emrediniz arkadaşlar. Ama tavşan yeriz tavşan.
Tavşan da arıyor mu?
Ne? Hayır.
Tavşan.